Düşünmek çok zordur. Bu yüzden çoğu insan yargılamayı seçer. Bireyleşmeye giden yol ıssız ve zorludur. Tanrı'ya bağlanmayan bir birey dünyanın fiziksel ve ahlaki kışkırtıcılığına kendi kaynakları ile direnemez. Sen ruhunda gereksinim duyduğun şeyin kölesisin. Kendi içine bakmaya cesareti olmayan herkesin yaşamı bulanıktır. Anlayan kişi için hiçbir şey karanlık değildir. Nesneleri anlaşılmaz ve karanlık kılan anlayışsızlıktır. Bir insan aydınlığı hayal ederek değil, karanlığın bilincine vararak aydınlanır. Yalnızlık insanın çevresinde insan olmaması demek değildir. İnsan kendisinin önemsediği şeyleri başkalarına ulaştıramadığı ya da başkalarının olanaksız bulduğu bazı görüşlere sahip olduğu zaman kendisini yalnız hisseder. Kimse bir başkasını yargılayabilecek kadar kusursuz değildir. Ama kendinde bu hakkı görebilecek kadar hadsizdir. Bir zehrin etkisinden kurtulmak istiyorsan onu son damlasına kadar içeceksin.
Ben başıma gelen şeylerin toplamı değilim. Ben olmayı seçtiğim şeyim. Başkalarının bizi kızdıran tarafları kendimizi anlamamıza yol açar. Her şeyi vaat eden adam kesinlikle hiçbir şeyi yerine getiremez ve çok şey için söz veren herkes sözünü yerine getirebilmek için kötü yollar deneme tehlikesiyle karşı karşıyadır ve çoktan yıkıma giden yola girmiştir. İnsanlar olması gerektiği gibi olabilseler baskı altına aldıkları günahları yansıtmak zorunda kalmazlardı. İnsanoğlu için en büyük tehlikenin açlık, deprem, mikroplar, kanser olmayıp yalnızca insanın kendisi olduğu göz kamaştırıcı bir açıklıkla ortaya çıkmaktadır. Bilincimize çıkaramadığımız şey hayatta karşımıza yazgı olarak çıkar. Doğduğumuz dünya çok acımasız ama aynı zamanda ilahi bir güzelliği var. Anlamlı oluşunun mu yoksa anlamsızlığının mı ağır bastığına karar vermek insanın yapısına bağlıdır. Duygusuz karanlığı aydınlatamayız ve bitkinliği harekete çeviremeyiz. Görünüşünüz yalnızca kalpten bakabildiğinizde berraklaşır. Dışarı bakanlar düş kurar, içe bakanlar uyanış yaşar. Mars gezegenine ulaşmak, kendi kendine ulaşmaktan daha kolaydır.
Kabul etmediklerimizi değiştiremeyiz. Reddetmek bizi özgürleştirmez, bunaltır. Kimse ışığı hayal ederek aydınlanmaz. İnsanı aydınlatan karanlığı idrak etmektir. Tüm akıl hastalıklarının temelinde meşru acıları yaşamayı reddetmek yatar. Hayatta en acıklı şey bir insanın problemin kendinden kaynaklandığını görememesidir. Düşünmek zor zanaattır. Bu yüzden çoğu insan sürüyü takip eder. Biz bize olan şeyler değil, olmayı seçtiğimiz şeyleriz.